Mut'a nikahı diye, aslında nikah kelimesini koymamız bile yanlış ama mecburen anlatmak zorunda kaldığımız için böyle ifade ediyoruz. Mut'a nikahı ya da muvakkat nikah, geçici nikah. Arkadaşlar bu nikah peki bizi ne ilgilendiriyor? Gün gelir başımıza gelir. Çünkü ülkemizin birçok ilinde gençliğin neredeyse dindar olduğu ve dindarlığından yararlanılıp istismar edilerek birçok kızımızın başına geliyor. Önce fıkhi hükmüne bakarsak, bütün mezhep imamlarımıza göre, ehli sünnetin 16 mezhep imamına göre, biz dördünü saya geliriz ama 16 tane ehli sünnetin mezhep imamı vardır. Hepsinin icmayı ile bu nikah batıldır. Gerek mut'a gerek muvakkat. Ve bunu İmam Şarani Hazretleri, o büyük fakih, kitabında bütün icmasını tek tek bütün mezhebin imamların görüşlerini serdeder. Peki Müslüman yelpazesinde, İslam yelpazesinde olup da bu nikahı sürdüren, uygulayan kim vardır? Şiiler vardır. Cumhurun bütün 16 hak mezhebin hepsine muhalefet ederler. Sadece bunu Şiiler uygular. O zaman diyeceğiz ki bizi ne ilgilendirir? Bizi öyle ilgilendirir ki ülkemizde bu zaten icra ediliyor. Önce bu mut'a nikahını Peygamberimizden ilk hadis-i şerifle nasıl yok edildiğine dair önce delilleri bir dinleyelim, sonra devam ederiz. Hazreti Sebra radıyallahu an aktarıyor ki, burada da bir sahabenin adını öğrenmiş oluyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ey insanlar, şüphesiz ki Allahu Teala mut'ayı şu gününüzden kıyamet gününe kadar haram kılmıştır. Bütün buna rağmen bakın Şiiler hem Müslümanız derken hem bu hadis-i şerife muhalefet ederek bunu icra ederler. Ülkelerinde bu nikah tamamen serbest ve uygulaması hatta devlet eliyle sürdürülür. İkinci hadis-i şerifimiz. Bunu da Hazreti Ali radıyallahu an Efendimiz aktarıyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gününde, Hayber Kalesi'nin fethinden sonra mut'a nikahını yasakladı. Şimdi bu ilk hadis-i şerife göre arkadaşlar, biz ehli sünnetin kıydığı nikahtaki bu mut'a ile farkını anlayabilmek için ehli sünnet olarak bizim nikahımızda üç özellik yatar.
Kadın ve erkek şahitler huzurunda meşru şekilde, çünkü asla gizli nikah caiz değildir. Bakın bazıları bunu istismar edip bir kadını istismar etmek için gizli nikah yaptık diye o şekilde o kadını istismar ederler. Nikahın gizlisinin hiçbir şekilde meşruiyeti yoktur dinimizde. Nikah açık olacak, herkes bilecek. Şahitlerin oluşumu da bundan dolayıdır. Biz öyle bir nikahı akdettik. Şahitler huzurunda o anlaşmayı, o sözleşmeyi ne yaptık? Evet diyerek onayladık. Üç sebep bu nikahı yok eder. Ölüm, boşanma ve dinden çıkma. Bunun dışında bu nikah hiçbir şekilde sona ermez ve süre diye bir herhangi şu zaman bitecek diye bir süresi asla yoktur. Peki muta nikahındaki bu ehli sünnet olarak bütün 16 ehli sünnet mezheplerinin tamamının icmanının gereği olan bu nikahın mutayla farkı ne? Mutada süre konuluyor. Deniliyor ki ben sana şu malı veriyorum, sen benimle bir ay evli kalacaksın, 3 gün evli kalacaksın, işte 3 ay evli kalacaksın. Süre konuluyor. Ama ehli sünnetin kabullendiği nikahta ne var? Süre yok. Ya ölüm, ya boşama, ya da dinden çıkma, yani irtidat, mürtet dediğimiz bu üç şey o nikahı sonlandırıyor. Şimdi gelelim işte bunun güncel yansımasına. Dini hassasiyeti olan üniversite öğrencisi kızların bu tuzağa, bu muta nikahı adı altında tuzağa düşürülmesi ki böylelikle birçok kız hem dindar olarak o hassasiyetleri, işte bu bir nikahtır, nikahla biz belli bir süre 1-2 yıl sen üniversiteyi bitirinceye kadar evli kalmış görünüyor ve o kızlar bu şekilde bu İslamidir gibi, haşa dinidir gibi bir nikahla o kızları istismar ediyorlar. Bu hassasiyet ülkemizde bunun için önemli. Birçok kız bu şekilde hayatı alt üst olmuştur. Ve bunu da dine güya dayandırmışlardır. Ama bakın yukarıda anlattık. Ne hadis-i şeriflere göre ne de bütün ehli sünnet mezhep ulemasına göre asla asla bu nikah caiz değildir. Nikahın gizlisi de caiz değildir, muvakkatı da caiz değildir, mut'ası da caiz değildir. Çünkü nikahta süre konulamaz. Süreyle evlilik olur mu?
Bir de ülkemizde şimdi de var mıdır bilemem ama eskiden vardı. Bir kadının hacca götürecek mahremi, yani kendisiyle evlenmesi asla mümkün olmayan kişiye mahrem denir. Kadının eşi ölmüştür veya onu götürecek bir mahremi, oğlu, kızı, oğlu veya buna benzer kardeşi yoktur. Böyle bir kadın hacca gitmek için bir erkekle güya evlendirilir ve hacdan gelince de güya o erkek onu boşar. Bu ne oldu işte yukarıda anlattığıma göre muvakkat nikah oldu. 1,5 aylığına, 2 aylığına nikah oldu. Böyle bir nikah caiz haşa asla değildir. Bu yola başvurulması haşa asla caiz değildir. Ve bu tür bir şekilde hacca gitmek, bunu İslami olarak bir hac ibadetiyle bütünleyebilmek, bu da apayrı bir garabettir.